Allah, Peygamberimize Miraç'ta Hazreti Mehdi'yi göstermiştir. Abdullah bin Ömer bin Hattab'dan, Resulullah şöyle buyurdu. Miraç gecesi Allah Azze ve Celle bana şöyle vahyetti: Ey Muhammed! Onları görmek ister misin? İsterim ya Rabbim dedim. Şöyle buyurdu, öyleyse biraz ilerle. Biraz ilerleyince Ali bin Ebu Talib'i gördüm. Sonra Hasan, Hüseyin, Ali bin Hüseyin, Muhammed bin Ali, Cafer bin Muhammed, Musa bin Cafer, Ali bin Musa, Muhammed bin Ali, Ali bin Muhammed, Hasan bin Ali ve Hüccetki Kaim'i, Mehdi'yi gördüm. Mehdi onların içinde parlayan yıldız gibiydi. Dedim ki, ey Rabbim! Kimdir bunlar? Şöyle buyurdu, onlar imamlardır. Bu da Kaim Mehdi'dir. Helalimi helal edecek, haramımı ise haram edecektir. Düşmanlarımdan da intikam alacaktır. Ey Muhammed, onu, Mehdi'yi sev, çünkü ben onu, Mehdi'yi seviyorum, onu, Mehdi'yi seveni de seviyorum. Şeyh Muhammed bin İbrahim Numani, Gaybeti Numani sayfa doksan yedi. Peygamberimiz Mehdi'yi detaylı gördüğü için fiziksel özelliklerini de ayrıntılı tanıtmıştır. Bütün faziletler Hazreti Mehdi'de toplanmıştır. Abdülaziz bin Müslim şöyle rivayet etmiştir. İmam Mehdi, dinin düzeni, Müslümanların onurudur. Münafıkların kinini üzerine çeker, inanmayanların helak olmasının vesilesidir. İmam Mehdi, zamanının tek adamıdır. Hiç kimse onun seviyesine erişemez ve hiçbir alim onunla boy ölçüşemez. Onun benzeri ve eşi olmaz, fazilet sıfatıyla belirginleşir, bütün faziletler onda toplanmış olur ama o Mehdi, bunları isteyerek ve çalışarak elde etmiş değildir, bilakis bu faziletleri veren, yüce bahşedici olan Allah tarafından ona, Mehdi'ye has kılınmış özelliklerdir. İman ve Küfür Kitabı, Usulü Kafi, El Usul Minimum El Kafi, El Kuleyni, Cilt bir, sayfa iki yüz seksen bir. Hazreti Mehdi Arslandır. Denildi ki, ey Emirülmüminin! Bu Mehdi kimdendir? Buyurdu ki, Mehdi Beni Haşim'dendir, Arapların yüce dağının zirvesinden, o Mehdi öyle bir denizdir ki, o mana denizinde insanlar ilmen ve ahlaken sınırsız gelişebilir. Mehdi kendisine sığınanlar için amandır, halk kinle dolduğunda onları pak, temiz kılan madendir. Mehdi ölüm nazil olduğunda korkmaz, ölüm ona vardığında sarsılmaz, mücadele meydanından asla geri çekilmez.
Tecrübelidir, galiptir, muzafferdir, arslandır, sağlamdır, kavminin direğidir, cesurdur, Allah'ın ilim kılıcıdır, liderdir, herkesi etrafında toplar, yücelik ve şerefin kaynağı olan evde büyümüştür, onun, Mehdi'nin yüceliği en asil yücelikten kaynaklanır. Şeyh Muhammed bin İbrahim'i Numani, Gaybeti Numani, sayfa iki yüz elli bir. Peygamberimiz, Hazreti Mehdi ile ilgili Kur'an'a uygun haberleri kabul etmelisiniz diyor. Ameli Tusi, Şeyh Müfid'den, İbni Kuluveyh'den, Kuleyni'den, Ali'den, babasından, Yaktini'den, Yunus'tan, Emr bin Şimr'den, Cabir'den nakledilmiştir. Kaim, Mehdi'nin çıkışı için beklemelisiniz ve eğer Kur'an'a uygun haberlerimizin bir kısmına rastlarsanız onları kabul etmek zorundasınız. Eğer tavsiyelerimize uygun hareket etmeye devam ederseniz, Kaim, Mehdi çıkışı öncesinde ölürseniz şehit sayılırsınız. Beklenen Mehdi, Allame Muhammed Bakır El-Meclisi, Biharul Envar, Cilt on üç, eski baskı, Cilt elli bir, elli iki, elli üç, yeni baskı. Mezhep İmamımız İmam-ı Azam Ebu Hanife, Hazreti Mehdi'nin gelişi konularını, inkarı mümkün olmayan konular olduğunu şöyle bildirmektedir: Deccal'in ve Yecüc'ün çıkması, güneşin batıdan doğması, İsa'nın gökten inmesi ve sahih haberlerin getirdiği diğer kıyamet alametleri haktır ve olacaklardır. Kıyametin büyük alametlerinden daha başkaları da vardır. Örneğin Mehdi'nin gelmesi gibi. Bütün bu olaylar sahih haberlerin getirip söylediği gibi haktırlar ve gerçekleşeceklerdir. Fıkıh Ekber tercümesi, İmam-ı Azam Ebu Hanife, hazırlayan Ali Rıza Kaşeli, sayfa doksan dokuz.